Herkese sevgiler, selamlar. Ben KOÇUMTT. Tercih dönemine hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da hocam ben kendi listemi nasıl garantiye alabilirim? Yerleşme oranımı nasıl yükseltebilirim? Arkadaşlar biz hep daha önceden paylaştığımız postlara bakarsanız dedik ki hayal bölgeniz olsun, sürpriz bölgeleriniz olsun, muhtemel bölgeniz olsun ve garanti bölgeniz olsun. Bu ne demek? 300 bindeki bir öğrenci için bahsediyorum. 300 bindeki bir öğrenci 160-170'deki binlere yerleşmesi hayal mi? Hayal. Ama yazmasında hiçbir hayale engel bir durum yok. Yazabilir. 300 bindeki bir öğrencinin yerleşme olasılığının en yüksek olduğu aralıklar %10 aşağısı, %10 yukarısı. Yani 270 bin ile 330 bin arasında bu öğrenci muhtemelen bu bölgeden herhangi birine yerleşecektir. Tabi bu bölgeye gidip de öğrenci 2-3 tane tercih koymasın, açıkta kalma ihtimali de yüksek olur. 330 bine nasıl yerleşme ihtimali varsa öğrencinin kesin yerleşir gözüyle bakıyorsak, yani kesin demiyoruz ama %90 yerleşir gözüyle bakıyorsak bu öğrencinin 280 bindeki, 270 bindeki yere de aynı şekilde bakma durumumuz var. Tabi burada şu ikilem de ortaya çıkmasın. 330'dan bitireyim hocam? Hayır. 300 bindeki bir öğrenci 400 binlere kadar sıralamasını götürmesi lazım. Kendini garantiye alacak. Garantiye alırken de şunu diyecek. Hocam ben burası gelirse giderim, pişman olmam. Geldiğinde listenizde pişman olmayacağınız yerleri listenize koymanız lazım. Geldi, aa burası niye geldi ya, tüh ben burayı öylesine yazmıştım hocam, en arkalara koymuştum diye ağlayıp sızlayacaksanız arkadaşlar listenizden onu def edin. Listenizde o olmasın. Kendinizi garantiye almak istiyorsanız da sürpriz bölgelere koyun. Muhtemel bölgelere koyun. Muhtemel bölgelere 12-15 tane tercih koyun. Sürpriz hayal bölgelerine 2-3 tane, sürpriz bölgelere 2-3 tane, en arka tarafa da 4-5 tane garanti bölümleri koyarsanız arkadaşlar muhtemelen siz bu sene kesinlikle yerleşirsiniz. Tabii şu da bir yaşayacağımız durumlardan bir tanesi. Bu sene çok öğrenci tercih hakkına sahip ama bütün öğrenciler tercih yapmayacak. Ben bunun garantisini size veriyorum. Bu sene 1 milyondaki bir öğrencinin belki 750-800 bindeki yerlere yerleştiğine şahit olacağız. 1,5 milyondaki öğrencinin 1 milyondaki yerleştiği yere şahit olacağız. 2,5 milyondaki bir öğrencinin 1 milyon 600-700 binlerdeki yere yerleştiğine şahit olacağımız bir yıl. Sonuçlar açıklandığında bu videoyu tekrar izletirip hatırlatacağım sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.